Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili kova burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz kova ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. dokuz günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren dokuz günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili kovalar için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Detaylar ve sırlar. Her şeyi bilemezsin ve bilmemelisin. Karşındakine sürekli güvenilmez biri gibi davranmaktan vazgeç. Yaradan'dan sadece senin için faydalı olanı bilmeyi ve detaylarda boğulmayı bırak. Bütüne bak ve yolunda ilerle. İhtiyacın olan sırlar sana zaten verilecektir. Mesela sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Kılıç beşlisi ve tılsım üçlüsü, bir kart daha kader çarkı. Şimdi sevgili kovalar, özellikle de son beş ay ya da beş yıllık süreçten bu yana ama daha çok beş aylık bir etki enerjisi var. Çalıştığınız yerde bu bir kısmınız için kendi işinizi ortaklı bir şekilde yapıyorsanız iş ortaklarınız olabilir. Bir kısmınız için ise çalışma arkadaşlarınızla olabilir. İstenmediğiniz bir rekabete çekiliyor olabilirsiniz. Biri ya da birilerinin sizinle e, size karşı bir oyun içerisinde olduklarını, size karşı iyi niyet beslemediklerine dair bir şüphe, bir kuşku, bir hissiyat duyuyor olabilirsiniz. Çünkü burada siz yükseldikçe, siz e, emeklerinizin karşılığını almaya başladıkça biri ya da birileri tabiri caizse size karşı bilenmiş olabilir. Burada içten içe sizin düşmenizi bekleyen biri ya da birileri var. Ama artık kader çarkı ile beraber döngü sizin için değişiyor. Beklediğiniz terfi, beklediğiniz yükseliş, o yerinizi sağlamlaştırma, konumunuzu sağlamlaştırma, emeklerinizin görünür hale gelmesi, kendi yeteneklerinizi, kendi becerilerinizi gösterebileceğiniz fırsatlar elde edeceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Gerçekler ortaya dökülecek sevgili kova burçları. Bir kart daha çekeceğim ve Joker kartı. Joker kartı sıfırdan başlamaktır, yüklerinden arınmaktır. Bir şeylerin ortaya dökülmesiyle beraber, maskelerin düşmesiyle beraber ruhsal anlamda şifalanacağınız bir süreç sizi bekliyor. Herkes ektiğini biçecek sevgili kovalar.
Şöyle kartları yakınlaştırayım, siz de net bir şekilde görebilin. Şöyle kameram da yamuk olmuş. Tılsım beşlisi. Evet, çok güzel bir destek geliyor. Özellikle de toprak etkili bir kişiden bir destek alabilirsiniz. Boğa burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etkili güçlü birinden alacağınız güçlü bir destek var. Gelecek olan destek bir süredir çözemediğiniz gelir gider dengesini yaratmanızı sağlayacak. Ee, ödeyemediğiniz ya da işin içinden çıkamadığınız bir borçla ilgili bir hafifleme sürecine gireceksiniz. Kendinizi ruhsal anlamda daha iyi hissedeceğiniz bir süreç var burada. Evet, bir diğer etki ise yurt dışı bağlantılı niyeti olan sevgili kova burçları. Oraya gitmek, oraya yerleşmek, işini büyütmek. Yani burada artık sizin için bir şeyler deniz aşırı olacak, bir şeyler yeni bir seviyeye geçecek. Büyük bir zafer, büyük bir takdir edilme, başarılarınızın görünmesi, artık görünür olma enerjisi çok baskın burada. Bu kariyer hayatınızla ilgili olabilir. Sizin şu ana kadar değerinizi bilmeyen kişi ya da kişiler tarafından artık değerinizin anlaşılması, size sürekli adım atılması, adımların atılması gibi. Burada artık sizin için büyük bir döngü başlıyor ama bu olumlu yönde. Şu ana kadar yaşadığınız maddi ya da manevi fark etmeksizin sorun ya da sorunlardan almanız gereken dersi alıp çok güzel bir başlangıç enerjisine geçeceksiniz. Şimdi bir kart daha, evet. Bugün beş rakamı çok baskın çıktı. beş rakamı tarotta kaos enerjisini e, temsil eder. Özellikle de beş vadelerden bu yana maddi ya da manevi fark etmeksizin bir kaos sürecinden geçiyor olabilirsiniz. Ama sizin için döngüler değişiyor. Artık tamamlanmaların olduğu bir süreç sizi bekliyor. Özellikle de dokuz günlük sürece niyet aldım ama ateş etkili sevgili kova burçları, yani yükseleniniz veya ay burcunuz koç ya aslan olabilir. Top, e, özür dilerim, ateş etkisini çok baskın da alıyor olabilirsiniz. yirmi bir günlük süreç içerisinde uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Büyük bir zafer, büyük bir takdir edilme, sevinç gözyaşları dökeceğiniz bir niyetinizin, bir dileğinizin gerçekleşmesi, tamamlanması enerjisi var burada. Çok büyük bir nasip, çok büyük bir kısmet geliyor arkadaşlar. Özellikle resmi kurumdan beklediğiniz bir haber, bir evrak, bir hak ediş sonunda geliyor. Sizin için yeni bir dönem, yeni bir başlangıç, yeni çevre, yeni arkadaşlıklar, yeni sosyal ilişkiler. Bu da artık yani dualarınız gerçek oluyor sevgili kovalar. Büyük bir nasip, büyük bir kısmet, büyük bir değişim başlıyor hayatınızda. Çok güzel bir evreye geçeceksiniz. Çok güzel bir sürece gireceksiniz. Özellikle de resmi kurumdan beklediğiniz bir haberin, beklediğiniz bir hak edişin gelmesiyle beraber. Yani Aziz kartı dünya kartı üzerine geldi arkadaşlar.
Büyük bir dileğiniz, büyük bir muradınız gerçekleşiyor. Şimdi son üç hafta ya da üç aylık süreçten bu yana yaşadığınız bir yıkımla ilgili bir düşünme sürecinde olabilirsiniz. Bu arkadaşınızdan gördüğünüz bir ihanet olabileceği gibi bir hak edişinizin elinizden alınması da olabilir. Örnek veriyorum, aile içerisindeki bir miraslık durumda sizin bir şekilde kapının dışarısında bırakılmanız gibi örnek veriyorum tamamen. Çünkü burada yaşadığınız e, hayal kırıklığı hem maddi hem manevi. Yani bir yön, e, bir yandan maddi olarak bir hak edişiniz alınmış, bir yandan da bazı kişi ya da kişilere karşı yaşadığınız büyük bir hayal kırıklığı enerjisi var. Artık burada bakış açınız değişiyor. Olaylara yaklaşımınız değişiyor. Almanız gereken dersi alıp hak edişinizi de elinize, hak edişiniz de elinize geçecek. Ama burada şöyle bir uyarı var kartlar öngörüsünde. Öfkeyle hareket etme, kızgınlıkla hareket etme, kendini haklıyken haksız konuma düşürme. Değer görmediğin, haksızlığa uğratıldığın durum ya da durumlarla ilgili çabalamaktan vazgeç. Yani buradaki çabalamaktan kastettim sürekli kişi ya da kişileri yanınızda tutmak veya yaşadığınız hayal kırıklıklarına tabiri caizse bir kılıf bulmak gibi. Çünkü burada gerçeklere ardınız, sırtınızı dönmüşsünüz. Yani bir şeyleri net olarak görebilmek adına yaklaşmaktan ziyade yaşadığınız hayal kırıklığında bir kılıf bulmaya çalışıyorsunuz. Burada bakış açınız değişecek. Uyanma, farkındalık enerjiniz yükselecek sevgili kova burçları. Zaten kule kartı şunu ifade eder. Bir şeylerin zorlanması. Yani toksik bir ilişkinin bahane, bahanelerle yürütülmesi. Değer görmediğiniz, fayda görmediğiniz durum ya da durumlarda tutunmaya çalışmak, kalmaya çalışmak. Ama artık yıkımın olması gerekiyor. Çünkü sizin için onun zamanı doldu. Ama siz kalmakta inat ettiniz. Siz durmakta hep böyle bir çaba gösterdiniz. Artık bir şeyler değişiyor. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.